Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlere
Bugün sizlere
şöyle bir görsel yaptıracağım arkadaşlar. Bu ne Ahmet Oktay?
hmm, orman kralları kuşu.
<laughs> Orman kralı kuşu.
Evet.
Bunun adı neydi?
Hmm, bilmiyorum.
Peki Ahmet Oktay adını unuttu. Hemen başlayalım arkadaşlar. Evet Ahmet Oktay. Başlayalım mı? Şimdi kağıdımızda şöyle ikiye katlamak istiyorum. Bu kağıt biraz büyük. Evet. Şöyle bir çerçeve oluşturmak istiyorum arkadaşlar. Hatta bunun içinde. İşte böyle.
Şöyle bir dikdörtgen mi?
Bir dikdörtgen yaptım. Sen nereden biliyorsun dikdörtgeni?
Böyle yapmayı, bir de böyle yapmayı, bir de böyle yapmayı, bir de böyle yapmayı öğrendim, evet.
Öğrendin mi?
Baba öğretti bana. Bir de böyle yuvarlakma çizmeyi öğretti.
Peki, çok güzel. Başlıyoruz o zaman. Arkadaşlar buraya, burada bir e, ağaç dalı yapacağım şimdi. Evet. Şöyle bir ağaç dalı var burada. Bu ağaç dalının e, arkadaşlar üzerinde şöyle halkalar vardır, dokuları. İşte böyle. Şimdi bu ağacın üstünde bir kuş yapacağım arkadaşlar. Kuşu yine biz şekillere benzetiyoruz. Şöyle sayfayı ortalamak gerekiyor. Şu kadar boyda olacak. Bir O harfine benzetiyorum ben bu kuşu. Ne harfine benziyormuş Ahmet Oktay?
O harfi.
Bu bir O harfi. Evet. İşte böyle. Kafası için şöyle bir bölüm ayırayım. Şurası üst tarafı. Kafa tarafı, burası gövde tarafı. Şurası arkadaşlar gagası var. Burada bir yarım ay kullan yarım yay kullanıyorum böyle. Küçük yay. Şimdi gagasının üst ve alt tarafı var. İkiye bölüyorum o yüzden. Bu tukan kuşların en büyük özelliği ne Ahmet Oktay biliyor musun?
Hmm, bilmiyorum.
Şu gagası renkli. Şuraları renkli olacak ve zikzak koydum. Tam şurada göz var. Arkadaşlar gözünü şöyle iki tane yuvarlakla yapıyorum. Evet. Şurada da şöyle yan bakmış bu kuş. Şurada da kanadı var şöyle. Burada da kanadı var. Ve arkadaşlar aslında burada da kanadı var ama şöyle o saklı. Evet. Şu ağacın alt tarafında işte burada kanatları kapalı şu an oturduğu için uçları görünüyor. Şöyle.
Siyah. Evet. Kuşumuz hemen hemen hazır. Boya, boyamaya geçmeden önce şu manzara, e, burada ağaç dalları yapmak istiyorum. Ve bunun içinde birkaç yeşil kullanacağım. Kırmızı da kullanabilirim. Yapraklar kırmızı olur mu Ahmet Oktay?
Olur.
Olur değil mi? Turuncu da olur.
Evet.
Evet. Şuraya yeşil yaprak yapalım. Açık yeşil yaprak.
Yeşil yaprak olur mu?
Olur. En çok da yeşil olur değil mi?
Evet. Kırmızı erik olur mu?
Kırmızı erik de olur.
Yeşil erik.
Yeşil erik de olur. Sarı erik de olur.
Sarı erik olmaz.
Olur olur. Sarı erik de olur. Şurayı da koyu bir dallar yapalım arkadaşlar. Şöyle. Gelişi güzel yapıyorum gördüğünüz gibi. Şöyle. Ve şurada bir e, yaprak daha var. Şöyle bunda turuncu, kırmızı yaprak olsun bu da şöyle. Gagasının arkasından yaptım. Şuralarda Ahmet Oktay dal, e, yapraklar var şöyle. Şöyle. Bir de şöyle bazı ağaçların yapraklarında şöyle şeyler var.
Hmm.
Kıvrımlar. Onu da yaptık. Evet, şimdi boyamaya geçelim isterseniz. Şurada da bir kelebek olsun mu? Evet. Hadi bakalım başlıyoruz. Boyamaya geçiyoruz. Burası sarı değil mi Ahmet Oktay?
Evet. Kuşlar sarı olur mu ki?
Bazı kuşlar sarı olur.
Hangi kuşlar tanıyacağız?
Evet. Bu tukan kuşu.
Kuş neden kanadına oturmuş?
Hmm, kuş dala oturmuş.
Neden?
Neden? Kuşlar ağaçların dallarında yaşar ondan. Şöyle çizgi çizgi. Arkadaşlar ne unuttuk biliyor musunuz? Ayaklarını.
Hmm.
Şurada ayak var.
Ayakları böyle böyle de yapılır.
Evet. Şöyle sarı ayak. Gördün mü? Şurası gagası. Gagasının ucu. Ve mor. Ve mavi.
Neden hepsini boyuyorsun?
Gözü de mavi. Evet. İşte böyle. Evet.
Şimdi arka fonunu yapıyoruz arkadaşlar. Bu arkadaki renkleri yapacağız. Gökyüzünü mavi olarak düşünüyoruz. Şu anda hızlıca tarıyorum. Evet, buraya mavi giriyorum. Arka fonu için mavi girdim arkadaşlar. Beyazlık kalmamalı bu arada. Evet, işte böyle. Şurası gökyüzü, aralardan görünen. Daha açık bir mavi de olabilirdi. Şöyle. Şurayı da yeşil yapmak istiyorum. Açık yeşil arkadaşlar. Ahmet Oktay, resmin bitmek üzere. Gelip görmek ister misin? Bitti, gel. Gel gör. Evet, bitti. Gel. Hmm. Evet.
Aa, harika. Çok beğendim.
Öyle mi?
Evet.
Evet, istediğin gibi renklendirebilirsin.
Aynı artık bana balık yapsam iyi olacak çünkü çok acıktım.
Aa, Ahmet Oktay sağlıklı besleniyor. Evet, balık yapacağım sana ama şimdi önce arkadaşlara daha önce yaptığımız resimleri de gösterelim.
Anne.
Evet, işte böyle.
Ben krep seviyor mu? Ben krep sevmiyorum. Sen seviyor musun krep?
Gel bakalım. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bir başka resimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bir başka resimde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bir dahakine masal çizeceğiz anne arkadaşlar, değil mi?
Çizmiştik mısırı, yine çizeriz. Hoşça kalın.